Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaya. Bugün yeni bir Roblox bölümüyle sizlerleyim. Yanımda Sertan var. Şimdi Roblox'ta Slenderman bölümüyle karşınızdayım. Şimdi Sertan, sen neredesin? Ha, Osman mısın sen?
Kanka bak. Kanka buradayım bak, bekle, ne yapıyorum şu an ben? Oha, çıldırıyorum. Şu an emote'lara bakıyorum. Kapat. Şimdi gel, hangisine giriyoruz?
Hangisine? Ya
Town'a, Forest'a gir. Hadi Forest daha güzel.
Forest, aynen Forest. Nasıl giriyorsun?
Allah.
Ha, yanına gidin. Allah oğlum.
Işık vardı. Kanka ben altımı yaparım bunda, şaka yapmıyorum. Shift koşuyor bu arada.
Oğlum sende de yanda yazılar var mı? Aa, geldi!
Hadi. Lan lan lan, tek kaldım. <laughs> Kaya gel.
I'm going back, we are gonna start, restart diyor.
Ha, geliyor. Kendimi öldüreceğim, yemiyor şu an.
Dur, ben yeniden Forest'ta spawn oluyorum.
Geldi tam ya. Ay. Bir de jumpscare'lı kanka bu.
Gördün mü? Osman, Osman, Osman. Osman, <laughs> Osman, bana bir şeyler oluyor Osman.
Uf, bekle.
Aa geldi, ananı sıçayım senin ağzına vuracağım ya.
<laughs> Gel beraber gidelim. Yemezsin. Benim yemiyor şu an.
Başka bir tane town'a girelim. Forest.
Aa kanka bekle. Open Light Sources yazıyor ya kanka solda.
Ne?
Open Light Sources yazıyor.
Evet.
Onlardan seç kanka. Işık bak, ben bunu aldım. Glow stick.
Ne?
Seç bir tane kanka oradan.
Flashlight mı seçeyim? Lantern mı seçeyim?
Fark, yo ben şey seçtim. Glow stick seçtim. Glow stick bayağı güzel. Adam da geldi, hadi girelim.
One more. Dur. Tamam. Tamam, ne yapacağım şimdi?
Aldım mı eline?
Evet.
Bir, bir ikiye gel. Tamam hadi gidelim şimdi.
Dur bir dakika, ben bundan çıkmak istiyorum.
Town'a, Town'a gidelim.
Ha tamam. Town'a gir. Tamam.
Okula gidelim. Okuldan nefret etme sebebim yok.
Abi ben town'a girdim.
Town'a. Aa ben okula gideyim. Tek kaldım. Ah. Bekle Kaya, ölme, ben reset çekip geliyorum hemen. Yer ölmesin.
Aa geliyor geliyor geliyor. Ya. Dude.
Hadi. Kaya beraber girelim.
Abi bunda şey var yalnız. Bunda ciddi ciddi Slenderman geliyor. Osman gel.
Aynen.
Osman. Osman gel.
Tamam aldım kanka ben ışıklarımı. Ha, Town'a giriyoruz değil mi? Tam mı?
Town'a gir. Yok, o school'a gir, school'a.
Okulda gir hadi. Hay bismillah.
Ay Allah Allah Allah.
Kanka işte okulu neden sevmiyoruz? Bakın.
Dur bir dakika.
Bakın bu yüzden. Allah. First person'da oyna kanka. Daha şekil.
First person'a nasıl geçiliyor ki?
Kanka zoom şey yap. Mouse ortasında bir şey var ya ileri geri yapılan.
Ha.
Onu fulle kanka.
Tamam.
İleri al. Anladın mı?
Oğlum böyle daha korkunç.
Ay. Okul sen kızını mı getiriyorsun buraya? Ay.
Eyvah. Oğlum bu, bu duvardaki resimler hiç tenha değil ya.
Aha. Kırmızı yaptım.
Nasıl?
Sol tıklayınca da rengi değişiyor kanka.
Ne yapacağım?
Sol tıklayınca.
Ana ben bunu pavyon şey yaparım. Oh! O ne?
Pa
Duyuyor musun? Aa, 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 geliyor, geliyor.
Ne oluyor lan?
Nasıl koşuluyor? Shift'e mi koşuluyor?
Shift shift nereden çıkacağız?
Ya ne bileyim, geliyor, geliyor, geliyor. Allah kahretsin. Çok pis tırstım ben şimdi.
Nerede?
Aa, bak, kulaklığı fırlatırım ben şimdi.
<laughs> Geliyor geliyor. Sertan ot kapı açtın.
Ah, ah, ah.
Dal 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 kapıya gir.
Gir içeri. Gir içeri, gir içeri. Ay. Renkleri değiştiriyor ben baksana. Gel be.
Aa!
Aa, ay uy babanın uşaklarını. Ben çıkıyorum.
Bu çık çık çık, Allah kahretsin, çık çık çık. Git git dumana git dumana. Sis neredeyse oraya git.
Siz mi?
Oğlum insan öldürmüş burada pezevengin doğurdu. Ay geliyor. Geliyor geliyor geliyor, kaç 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 geliyor. Gelme. İtine koydu. Sonra okul neden sevilmez? Ah, bu yüzden sevilmez işte.
A, a, aç aç aç. Ben göremiyorum.
Aa geldi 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 geldi. Geldi.
Ben görmüyorum seni şu an.
Ya ben de görmüyorum. E- ekranım bir şey oluyor. Açıl.
Saklan. Ölüyorum. Oha, çatıdan çıktım.
Ah. Allah geliyor. Lan aç aç aç. Aa!
Kaya, ben çatıdan dışarı çıktım.
Ben öldüm.
Aa, okuldan kaçabilirdik kanka. Okul kapısı da varmış. Kaya okula geri gel.
Ben öldüm. Okula mı geleyim tekrar?
Evet.
Kanka okul güzel değil ki.
Allah Allah vuruyor vuruyor. Canımı götürdü ayı. Arkamda. Okula gel okula.
Ben lantern alacağım.
Bak, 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 bak. Oh canımı götürüyor. Öleceğim öleceğim öleceğim.
E, lantern yanmıyor bile lan.
Yanıyor vallahi çok güzel.
Oh.
E,
Nereden çıkılıyor?
kanka kapı, ön kapı.
Ön kapı nerede?
Kanka bak alt kata in kanka, dümdüz yürü. Kapıda silahlı sakın çıkma. O bana geliyor. Kaya ön kapıdan çıktı, silahlı çektim bak çabuk çabuk.
Nasıl çık? Allah çıktım.
Arkadan mı çıktın yoksa?
Hayır önden çıktım.
Tabii o tarafa doğru geliyorum, bekle.
Ya böyle fener var kapıda. Ya lamba var, sokak lambası.
Oha iki tane canavar, ikisi de se- seni takip ediyor. Ben çıktım kanka. Ha Kaya.
Ne?
Gel kanka gel gel. Gel gel. Lan.
<laughs>
Oh Kaya geliyor Kaya geliyor Kaya Kaya Kaya. Kaya. Kaya ışığımı attım kanka. Işık görüyorsun şu an. Ay tipe bak ay tipe sıçayım. Yere kanka glow stick atabiliyorsun. Bunu fark ettim. Koş Kaya. Arkana bakma Kaya. Nerede? Geliyor mu? Aa geliyor ha geliyor. Yürü yürü. Tut.
Neyi tutayım? Lan geri zekalı. Beni durduruyor.
Ah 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 ah. Sen de.
Aya bak.
Oğlum jumpscare oldu lan bu.
Nerede jumpscare? Ben korkmak istiyorum biraz. Ananı avradını soydu topunu.
Ah uy babanın uşaklarını.
<laughs> Korktum amına koyayım. Bir an önüm.
Hastayım, korkutma beni ya. Hadi jumpscare ismi geldi bak. Ayrılalım bence.
Nereye gidiyorsun? Hayır bırakma beni şerefsiz pislik.
<laughs> Gel buraya gel, bu sıkışır şimdi.
Oğlum buraya nasıl girdin lan? Ha. Ana mezarlığa sokuyor bizi pislik ya.
Kitlere sıkışır kanka gel. İki kere zıplayıp takla makla atıyor bekle. Bak bekle bekle gel gel.
Neredesin sen?
Bak sıkıştı gerizekalı sıkıştı.
Allah ben de içeri girdim.
Ay, zıplıyormuş çok gülerim. Aa gitti yok oldu.
Vay babayının.
Tamam kaçtık.
Vay babayının baba.
Gel. Hadi şehire gidelim artık yeter. Aa şehirde adam var gel adamın yanına gidelim.
Nerede? Allah geldi.
Gel, gel.
Geldi.
Eve gir Kaya.
Gir gir gir. Sıçtın ağzımıza Sertan. Burada bizi gör. Hayır burası okul lan. Yok değil.
Yok yok do- dolap var dolaba girelim.
Müzik.
O ben boya yapacağım.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, banyoda sikiş, banyoda sikiş, Sertan sikiş, banyoda sikiş.
Al Kaya can. Al Kaya can. Al al. Al.
Ya ne canı oğlum, herif geldi bize can diyor burada ya.
Aşağı iniyorum ben. Kapıda falan bakalım bir camlardan.
Bence çıkalım bu evden.
Kapıyı sen aç ben açmam. Kapıda bir şey var mı bilmiyorum ama.
<laughs> Neyle açılıyor kapı?
Tamam. Mantıkla açılıyor kanka.
Ah!
Tıkla. Tıkla aç tıkla aç. Disko yapıyorum Slenderman gelme. Şuraya bir ışık bırakalım. Ay!
Ya ne? Ana! Ölü.
Beynine kaymışlar.
Onun ağzına sıçmışlar burada.
Ana yanıyor. Kanka ben görmek istiyorum Slenderman'ı. Nerede? Ya, ok- okulun oradaydı en son Slenderman. Beni kovaladı hatta. Merak ettim. Gel gidelim.
Allah geldi. Geldi.
Harbi mi? Aa arkada o o o oy o pislik olan. Bak, ağzına kola atarım. Kola içiyorum.
Koş.
Arkana bakma Kaya.
Bakamıyorum zaten. Aa geldi.
Hayır.
Ay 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 ay.
Kaya depar at Kaya. Ay.
Ya bak sesini sokarım senin. Sus kapı.
Okula girelim bence.
Nereye koştuğumun hiç fikrim yok benim.
Duvarla daha yok. Daha map yok. Kapalı. Bu tarafa, bu tarafa koş.
Yo ben gidiyorum.
Bu tarafa
Ben gidiyorum. Bak Sertan.
gidiliyor mu daha? Git kanka oradan. Depar Kaya bu tarafa.
Ben seni bırakamam.
Sıkı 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 sıkı.
Ya Sertan. Çok hızlı gidiyorsun. Heh.
Aa gel hala geliyor. Atayım şunu görelim bari. Aynen geliyor bak. Depar Kaya. Oğlum
Aa gördüm ben herifi.
çadır var. Çadıra girelim mi? Ölürüz ama.
Nerede çadır ya? Oh! Oh! Oh!
Ne oldu lan?
Oh! Jumpscare yedim. Aa o neydi?
Bana gelmedi.
Sıçtım abi. Önüme bir anda sesle beraber bir ekran çıktı.
Aa, suratımı değiştirebiliyorum. Ana. Emote yap.
O inşaat.
En son Slenderman'ı ben burada gördüm.
İnşaat alanı. Hmm.
Bak bak kanka ne yapacağım? Bekle.
<laughs>
Bir dakika ne vardı? Heh, korku. Ana.
Ay, geliyor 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 sıkıştım geliyor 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 sıkıştım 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 sıkıştım.
<laughs> Okula girelim bence. Kapalı yere gelip vurmasın. Ah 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 çok korkuyorum. Ah ah ya gelme gelme.
Ya tipine sıktım. Gelme gelme amına kodum.
Açtım kapıyı.
Ya bok gibi yere girdik.
Aa sıçtık. Ah gelemedi galiba kapıdan. Ay gelmiş abi.
Aa gülüyor. Kanka nasıl kapı açılıyor?
Ölüyorum Kaya, öldüm.
Nasıl kapı açılıyor? Geliyor geliyor Slenderman geliyor.
Ben öldüm.
Slenderman geliyor. Geri doğ geri doğ geri doğ. Hemen kapı okulun dışına çık.
Kanka ben öldüm öldüm.
Geri doğ diyorum sana. Geliyor. Slenderman geliyor. Gülüyor. Bir tane kadın gülüyor bana.
Okulda mı kanka?
Ses çıkıyor evet. Aa geldi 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 geldi.
Geliyor.
Abi.
Öldün mü?
Öldüm. <laughs> Neyse bu videoyu burada bitirelim mi? Çok mu uzun oldu? Çok mu kısa oldu?
Bence iyi oldu.
Neyse arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Daha fazla daha fazla ne? Ha, daha fazla Roblox videosu gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Daha fazla.
Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Bay bay.